Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı Mart ayı örnek sorularının çözümleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar, Mart ayı örnek sorularının tamamı basit makineler ile ilgili. Hadi hazırsanız sorularımızın çözümlerine başlayalım. İlk sorumuz basit makinelerde kuvvet kazancı ile ilgili bir soru. Hadi sorumuzu okuyalım. Basit makinelerde kuvvetten kazanç oranında yoldan kayıp vardır. yüz Newton'luk bir yükü basit makinelerden oluşan bir düzenekle kaldırmak için uygulanan minimum kuvvet dinamometre ile ölçülüyor. Düzenekte bazı değişiklikler yapılarak her değişiklikten sonra ölçümler tekrar ediliyor. Yapılan ölçümlerin sonuçları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Grafikte uygulanmaması gereken minimum kuvvetlerin büyüklükleri verilmiş. Verilen grafiğe göre her bir değişiklik bir önceki durumla kıyaslandığında, buraya dikkat ediyoruz, bir önceki durumla kıyaslayacağız. Düzeneklerde elde edilen sonuçlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmaktadır. Arkadaşlar, yükümüz yüz Newton idi. Ve biz basit makine kullanarak bunu seksen Newton, yirmi ile kırk Newton arası ya da altmış Newton ile seksen Newton arasındaki kuvvetlerle dengeledik. Başlangıçta seksen Newton'luk bir kuvvet uyguluyorduk. Ancak birinci değişiklik sonucunda uygulanan kuvvet azaldı. Eğer uygulanan kuvvet azalıyorsa kuvvetten kazanç ve aynı şekilde yoldan kayıp artmış demektir. Bu durumda birinci değişiklikte kuvvetten kazanç arttı ifadesi doğrudur. Alınan yol arttı ifadesi doğrudur. Uygulanan kuvvet azaldı ifadesi doğrudur. Yoldan kayıp arttı ifadesi de yine doğrudur. Gelelim ikinci değişikliğe. İkinci değişiklikte dikkat edin. Uygulamamız gereken kuvvetin büyüklüğü arttı. Yani kuvvet kazancımız azaldı. Aynı şekilde yoldan kaybımız da azalmış oldu. Buna göre ikinci değişiklikte kuvvetten kazanç arttı ifadesi yanlıştır. Yoldan kazanç azaldı ifadesi de yanlıştır. Yoldan kayıp arttı ifadesi de yine yanlıştır. Ancak uygulanan kuvvet arttı ifadesi doğrudur. Çünkü birinci değişiklikten ikinci değişikliğe geçtiğimizde gördüğünüz gibi uygulamamız gereken kuvvet ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzda bir düzenek verilmiş ve bu düzenek ile ilgili hem ikinci hem de üçüncü soruyu çözmemizi beklemişlerdir. Hemen bakalım sorumuza. Öğretmen ip, kalas ve bidonun kullanıldığı aşağıdaki düzeneği sınıfta hazırlamış ve düzenekteki ipi F kuvveti yönünde çekerek bidonu yukarı doğru hareket ettirmiştir. Kurulan düzenekle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye sorulmaktadır. Arkadaşlar, bu düzenekte aslında sabit ve hareketli makaralar var. Kalas ve etrafındaki sarım sabit makaraya benziyor.
Hemen şunu sabit makara diye yazalım. Bidonun sapı ve etrafındaki sarım ise hareketli makaraya benziyor. Bu şekilde bir benzetme yapabiliriz. Ve daha sonra düzeneyi incelediğimizde bidonu taşıyan iplere baktığımızda bakın bir, iki, üç, dört tane ip bidonu taşımakta. Dolayısıyla düzenekteki kuvvet kazancı başlangıçta dörttür diyebiliriz. Şimdi seçeneklere bakalım. Bidonun sapındaki sarım sayısı bir adet artırılırsa düzeneğin kuvvet kazancı iki katına çıkar. Bakalım çıkıyor mu? Bidonun sapındaki sarım sayısını arttırdığımızda şimdi tekrar ipleri şöyle bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ip görmekteyiz. Yani bidonu bu sefer altı tane ip taşımakta. Dolayısıyla kuvvet kazancı ne olacaktır arkadaşlar? altı olacaktır. Kuvvet kazancı dörtten altıya çıktı. A seçeneğini şöyle bir daha okuyalım. Bidonun sapındaki sarım sayısı bir adet artırılırsa düzeneğin kuvvet kazancı iki katına çıkar diyordu. Peki iki katına mı çıktı? Hayır arkadaşlar, bir buçuk katına çıktı. Dolayısıyla bu çıkarım yanlıştır. Geldik B seçeneğine. Bidonun sapında ve kalasın üzerindeki sarım sayıları birer adet artırılırsa yoldan kayıp artar. Sarım sayısını arttırdığımız zaman kuvvet kazancı artıyordu. E kuvvet kazancı artıyorsa e tabii ki yoldan kayıp da ne yapacaktır? Artacaktır. C seçeneği, bidonun sapındaki sarım sayısı artırılırsa bidonu kaldırabilmek için gereken minimum kuvvet azalır. E sarım sayısı artırıldığında kuvvet kazancı artıyor. Yani daha küçük bir kuvvetle dengeleyebiliyorum. Dolayısıyla uygulamamız gereken minimum kuvvet azalır. Çıkarımı da doğrudur. D seçeneği, kalasın üzerindeki sarım sayısı bir adet azaltılırsa bidonu kaldırabilmek için gereken minimum kuvvet değişmez. Eğer ki kalasın üzerindeki ipi bir adet azaltırsak, yani şunu artık kullanmazsak, bidonu taşıyan iplere bakıyoruz. Yine bir, iki, üç, dört adet. Yani ip sayısı dört olduğu için kuvvet kazancı da yine baştakiyle aynı dört olacak. Dolayısıyla uygulanması gereken minimum kuvvet değişmeyecektir. Bu da yine doğru bir çıkarımdır. Bu durumda cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Yine aynı düzenek ile ilgili bir soru. Şimdi arkadaşlar sistemi incelediğimizde kalas ve etrafındaki sarım sabit makaraya benzetilebilir. Bidonun sapı ve etrafındaki sarım ise hareketli makaraya benzetilebilir. Ve burada baktığımızda kaç tane sarım var yukarıda? Yukarıya baktığımızda bir, iki tane sarım var. Yani yukarıda iki tane sabit makaram olmalı. Aşağıya baktığımda yine iki tane sarım var. Dolayısıyla aşağıda da iki tane hareketli makara olmalı.
Buna göre şemaları incelediğimizde yukarıda iki sabit, aşağıda iki hareketli makaranın olduğu şema hangi seçenekte doğru verilmiş? B seçeneğinde doğru verilmiş. Dolayısıyla B seçeneğindeki şema verilen düzenekle birebir aynıdır diyebiliriz. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Şekilli bir soru. Bakalım bize neler vermiş. İllüstrasyon gözle görülebilecek olanın abartılarak ya da tamamen hayal ürünü çizgilerle resmedilmesi anlamına gelir. Basit makinelerde kuvvet kolunun yük koluna oranı eğer birden büyük ise kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Basit makinelerin kullanıldığı aşağıdaki illüstrasyonda hayvanın uygulayabileceği maksimum kuvvet geminin ağırlığından küçüktür. Buna dikkat, soruda kullanacağız. Verilen illüstrasyon ile ilgili bir, iki, üç çıkarımlarından hangileri doğrudur diye sorulmaktadır. Önce düzeneyi bir inceleyelim. Düzenekte neler var? Bakıyoruz. Düzeneğimizde bir, iki tane sabit makara var. Sabit makaralar kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlamazdı. Bir de kaldıraç var. Ancak kaldıraçtaki kuvvet kolunun uzunluğu yük kolunun uzunluğundan daha az. Yani kuvvetten kazanç yok. Şimdi verilen çıkarımlara bir bakalım. Sistemdeki basit makinelerin özellikleri dikkate alındığında geminin kaldırılması sağlanamaz. Geminin kaldırılmasının sağlanabilmesi için hayvanın uyguladığı kuvvet de küçük olduğu için bizim kuvvetten kazanç sağlamamız lazım. Ama verilen düzenekte kuvvetten kazanç yok. Dolayısıyla geminin kaldırılması sağlanamaz. Birinci çıkarım doğrudur. Geldik ikinci çıkarım. Kaldıraca bağlı olan makara destek noktasına yaklaştırılırsa. Arkadaşlar, makarayı destek noktasına yaklaştırdığımızı düşünelim. Bu durumda kuvvet kolu zaten küçüktü, daha da küçülttük. Yani kuvvet kazancı hala sağlayamadık. Dolayısıyla yoldan da kayıp yoktur. Dolayısıyla ikinci çıkarım yanlıştır. Geldik üçüncü çıkarım. Kaldıraca bağlı makara palanga sistemi ile değiştirilirse sistemin kuvvet kazancı artar diyor. Arkadaşlar, eğer bu makarayı biz palangayla değiştirirsek, palangalar kuvvetten kazanç sağlayan basit makineler. Dolayısıyla bir kuvvet kazancı sağlayabilir. Dolayısıyla üç numaralı çıkarım da yine doğrudur. Bu durumda cevabımız bir ve üç olacak. Yani C seçeneği olacaktır. Geldik beşinci sorumuza. Bol miktarda görsel içeren bir soru. Bakalım sorumuzda neler var. Perdeyi açmak gibi basit bir işi daha uzun ve eğlenceli bir şekilde yapma düşüncesiyle oluşturulan bir birleşik makine düzeni aşağıda verilmiştir.
Verilen birleşik makine düzeneğinde vantilatör çalıştırıldığında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez diye sorulmaktadır. Arkadaşlar sistemi incelediğimizde rüzgar gülü var, kasnaklar var, dişli çarklar var ve bir kaldıracımız var ve perdeyi açmak istiyoruz. E, perdeyi açabilmek için şu suyun döküldüğü saksının aşağıya doğru gitmesi gerekiyor. E, saksının aşağıya doğru gitmesini sağlayan suyun dökülmesi için de buradaki çubuğun sağa doğru gitmesi gerekiyor. Önce bu yönleri bulalım. Sonra çubuğun sağa doğru gitmesi için acaba bu dişli çarklar, kasnaklar ve rüzgar gülünün dönme yönleri nasıl olmalı? Hadi onları çizerek gösterelim. Örneğin F dişli çarkına baktığımızda buradaki çubuğun sağa doğru gitmesi için dönme yönü bu şekilde olmalı. Y dişli çarkının dönme yönü bu şekilde olmalı. Y'ye bağlı olan Z kasnağının dönme yönü de yine aynı olmalı. Z ve M kasnakları birbirine bağlı olduğu için dönme yönü ters olmalı. M ve K kasnakları aynı mil ile birleştirildiği için K ve M'nin dönme yönleri aynı olmalı. E, K ve M yine aynı şekilde düzgün olarak bağlandığı için dönme yönü bu şekilde olmalı. Ve rüzgar gülünün de yine dönme yönü bu şekilde olmalı. Şimdi bu dönme yönlerini çizdikten sonra artık seçeneklere bakabiliriz. Hemen C seçeneğine şöyle bir göz atalım. Z kasnağı rüzgar gülü ile aynı yönde döner. Şimdi bakıyorum Z kasnağı yukarı doğru dönüyor ama rüzgar gülü aşağıya doğru dönüyor. Ama burada diyor ki aynı yönde döner. O zaman bu olay ne yapmayacaktır? Gerçekleşmeyecektir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, sıra geldi altıncı sorumuza. Bir marangoz özdeş iki evcil hayvan kapısını ev kapılarının alt kısımlarını farklı yönlerde montajlayarak aşağıdaki tasarımları oluşturmuştur. Buna göre evcil hayvan kapılarının açılabilmesi için evcil hayvanın uygulayacağı minimum kuvvet ile ilgili bir, iki, üç çıkarımlardan hangileri doğru olabilir diye sorulmaktadır. Arkadaşlar tasarımlara baktığımızda menteşeli kapıları görmekteyiz. Menteşeli kapılar yükün uygulanan kuvvet ile destek arasında olduğu kaldıraçlara örnek verilebilir. Yani kuvvetten kazanç sağlar. Şimdi düzenekleri bir inceleyelim. Birinci tasarıma baktığımızda kuvvetler bu noktalardan uygulanıyor. Menteşeler destek noktaları ve kuvvetin uygulandığı noktanın menteşelere uzaklığına baktığımızda birinci tasarımda ikinci tasarıma göre daha fazla olduğunu görmekteyiz. Yani kuvvet kazancı daha fazladır. Buna göre birinci tasarımda kuvvet kazancı daha fazla olduğu için uygulanması gereken minimum kuvvet daha küçük olmalıdır. Birinci çıkarıma baktığımızda birinci tasarımda ikinci tasarıma göre daha fazladır deniliyor. Hayır, birinci tasarımda uygulanması gereken kuvvet daha azdır.
Geldik ikinci çıkarıma. İkinci tasarımda işaretli bölüm menteşeye yaklaştırılırsa daha fazla olur. İşaretli bölüm yani kuvvetin uygulandığı noktayı biz menteşeye yaklaştırırsak kuvvet kolunu azaltmış oluruz. Yani kuvvet kazancını da azaltmış oluruz. E kuvvet kazancı azalırsa uygulanması gereken minimum kuvvet daha fazla olacaktır. O zaman bu çıkarım doğru olabilir. Geldik üçüncü çıkarım. Her ikisinde de aynı olması için birinci tasarımdaki işaretli bölümün üst kısmından kuvvet uygulanmalıdır. Uygulanan kuvvetlerin aynı olabilmesi için kuvvet kolunun uzunluklarının aynı olması gerekir. Dolayısıyla birinci tasarımdaki işaretli bölüm daha yukarıya çıkarılırsa o zaman kuvvet kollarının uzunlukları birbirine eşit olabilir ve uygulanan kuvvetler de yine birbirine eşit olabilir. O zaman bu çıkarım da yapılabilir. Buna göre cevabımız iki ve üç yani D seçeneği olacaktır. Şimdi geldik yedinci sorumuza. Yedinci sorumuz eğik düzlem ile ilgili bir soru ve soruda bir bilgi verilmiş. Hadi o bilgiyi okuyarak başlayalım. Bir eğik düzlemde eğim azaldıkça bir cismi o düzlemde yukarı doğru çıkarabilmek için gerekli kuvvet azalır. Kitap, makara, tahta ve özdeş toplarla hazırlanan eğik düzlemle ilgili aşağıdaki deney düzeneği dengededir. Bu düzenek ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye sorulmaktadır. Hemen seçeneklere geçelim. Bir kitap çıkarıldığında dengenin korunması için tahta boyu uzatılmalıdır. Şimdi arkadaşlar eğer buradan bir tane kitabı çıkarırsak eğim azalacaktır. Dengenin korunması için, dengenin bozulmaması için eğimin değişmemesi gerekiyor. İşte eğimin değişmemesi için daha uzun değil, daha kısa bir tahta kullanılmalıdır. Buna göre A seçeneğindeki ifade yanlıştır. Diğer seçeneklere de şöyle bir göz atalım. Her iki tarafındaki top sayısı iki katına çıkarılırsa denge korunur. Şimdi hem bu noktadaki hem de buradaki top sayılarını eğer iki katına çıkarırsak bu durumda ağırlıklarını aynı oranda artırmış oluruz. E ağırlıkları da aynı oranda artacağı için yine denge durumu korunacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Her iki ucuna da birer top eklenirse bir yönünde hareket gözlenir. Şimdi hem bu tarafa bir top eklersek yukarıdaki top ile özdeş hem de bu tarafa bir top eklersek bakalım ne olacak? Şimdi arkadaşlar buraya bir top eklediğimizde ağırlık iki katına çıktı. Ancak buraya üç toptan dört topa çıkarttık. Yani ağırlık iki katına çıkmadı. Dolayısıyla denge bozulacaktır ve ağırlığın iki katına çıktığı tarafa doğru hareket edecek. Yani bir yönünde hareket edecektir. Buna göre C seçeneğindeki ifade doğrudur. Geldik D seçeneği. Bir kitap daha eklenirse iki yönünde hareket gözlenir. Şimdi buraya bir kitap daha eklersek arkadaşlar, şuraya bir kitap daha eklediğimizi düşünelim.
O zaman eğim artacaktır. Eğim artacağı için buradaki sistem ne yapacaktır? İki yönüne doğru hareket edecektir. Dolayısıyla bu ifademiz de yine doğru bir ifadedir. Geldik sekizinci sorumuza. Bu sorumuz örnek sorulardan belki de en zor olanlarından bir tanesi ve altıncı sınıf konularını da içermekte. O yüzden dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Birim hacimdeki madde miktarını ifade eden yoğunluk kütle ile doğru, hacim ile ters orantılıdır. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk ve kaplar kullanılarak çubuğun ve kapların ağırlıkları önemsenmeyecek. Oluşturulan sistemde eşit hacimli K ve L sıvıları şekildeki gibi dengededir. Sıvıların da hacimleri birbirine eşit. Buna göre sistem üzerinde aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa denge korunur diye sorulmaktadır. Önce şöyle sistemimizi bir inceleyelim, sonra seçeneklere geçelim. Sistemi incelediğimizde K sıvısı bulunan kabın desteğe uzaklığının üç birim olduğunu görmekteyiz. L sıvısı bulunan kabın desteğe olan uzaklığının ise iki birim olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla sistemin dengede kalabilmesi için K sıvısının kütlesinin L sıvısının kütlesine oranı iki bölü üç olmalıdır. O zaman diyoruz ki K sıvısının kütlesinin L sıvısının kütlesine oranı iki bölü üç olmalıdır. Bunu bulduk. Sonra devam edelim. Diyor ki bize sıvılar eşit hacimli. E, hacimleri eşit ama kütleleri oranı iki bölü üç. Bu fark sıvıların yoğunluklarından kaynaklanmakta. O zaman K sıvısının yoğunluğuna biz iki D dersek eğer L sıvısının yoğunluğuna da üç D demek zorundayız. Şimdi başlangıçta K sıvısının kütlesinin L sıvısının kütlesine oranının iki bölü üç olduğunu söylemiştik. Değerler verelim soruyu daha rahat çözebilmek adına. Örneğin K sıvısının kütlesine biz dört M dersek L sıvısının kütlesine altı M diyebiliriz. Kütleleri oranı iki bölü üçü yakaladık. Sonra devam ediyoruz. Acaba bu kaplara biz eşit hacimlerde sıvılar eklersek ya da eşit hacimde sıvılar boşaltırsak denge bozulur mu? Hadi ona bir göz atalım. Şimdi eşit hacimde sıvı eksiltmek B seçeneğinde her iki kaptan eşit hacimde sıvı eksiltmek diye bir ifade verilmiş. Acaba eşit hacimde sıvı eksiltirsem ne olur? Şimdi arkadaşlar hacimleri eşitse eğer o zaman azalacak kütleler yoğunluklarıyla doğru orantılı olmalı. Bu durumda K kabından eksilecek kütle iki D ile orantılı olmalı. Mesela biz buna iki M diyelim. L sıvısında azalan miktar da üç D ile doğru orantılı olmalı. Buna da biz üç M diyelim. Şimdi bu sıvılar eksildi. Peki kalan sıvılara bakıyorum.
K sıvısından iki M kütleli sıvımız kaldı. L sıvısından üç M kütleli sıvımız kaldı. Şimdi kalan sıvıların kütleleri oranına şöyle bir göz atalım. iki M'e üç M. Yani oran yine kaç? iki bölü üç. Yani sıvıların kütlelerinin oranı değişmedi. İşte sıvıların kütlelerinin oranı değişmediği için dengede bozulmayacaktır. Yani denge korunacaktır diyebiliyoruz. Bu durumda cevabımız B seçeneği olacaktır. Geldik bir diğer sorumuza. Öğrencilerin basit makineleri kullanarak yaptıkları iki farklı düzenek aşağıda verilmiştir. Bu düzenekler ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmaktadır. Bize doğruluğu kesin olanları soruyor. Önce düzeneklere bakalım. K düzeneğine baktığımızda iki tane sabit makaramız var. Yani kuvvetten ve yoldan kazanç yok. L düzeneğine baktığımızda bir çıkrık var, bir de sabit makara var. E, çıkrıklar kuvvetten kazanç sağlar. O zaman L düzeneğinde kuvvetten kazanç vardır. Şimdi ifadelerimize şöyle bir göz atalım. K düzeneğinde sisteme palanga eklendiğinde kuvvet kazancı L'ye eşit olur. Arkadaşlar bu düzenekte eğer palanga eklersek evet kuvvetten kazanç sağlamaya başlarız. Ama K düzeneğindeki ve L düzeneğindeki kuvvet kazançlarını sayısal olarak bilmiyoruz. Kuvvetten kazanç sağlanır ancak eşit olup olmayacağını bilmiyoruz. Yani bu ifadenin doğruluğu kesin değildir. Geldik ikinci ifade. Eşit kuvvet uygulandığında L düzeneğinde kaldırılabilecek maksimum yük daha fazla olur. E, L düzeneğine baktığımızda bir kuvvet kazancı var. K düzeneğinde kuvvet kazancı yok idi. E, kuvvet kazancı var ise o zaman daha büyük bir yükü ne yapabiliriz? Kaldırabiliriz. O zaman bu ifadenin doğruluğu kesindir diyoruz. Geldik üçüncü ifadeye. Her iki düzeneğe birer hareketli makara eklendiğinde K'deki kuvvet kazancı L'den az olur diyor. Bakalım hareketli makara eklersem eğer buradaki kuvvet kazancım hareketli makara dolayısıyla iki olacaktır. E buraya da hareketli makara ekledim. E kuvvet kazancı iki olacak. Ama burada bir de çıkrık vardı. Dolayısıyla kuvvet kazancı ikiden daha fazla olacak. Çünkü hem hareketli makaradan hem de çıkrıkta kuvvetten kazanç sağlayacağım. Şimdi bakalım her iki düzeneye birer hareketli makara eklendiğinde K'deki kuvvet kazancı L'den az olur. Evet, burada kuvvet kazancı iki iken burada kuvvet kazancı ikiden fazla. Bu ifadenin doğruluğu yine kesindir diyoruz. Bu durumda cevabımız iki ve üç yani D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Geldik son sorumuza. Son sorumuzda da yine görseller var. Bir oyun parkı var ve buradaki oyuncaklar basit makinelerle eşleştirilmiş. Oyun parkına baktığımızda çevirme halkaları var, kum değirmeni var, kaydıraklar var ve tahterevalli var. Bu parktaki oyuncaklar basit makineler ile eşleştirildiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye sorulmaktadır.
Şimdi çevirme halkalarına baktığımızda çevirme halkası döndürüldüğünde aşağı ya da yukarı doğru hareket ediyor. Kime benziyor? Vidaya benziyor. Dolayısıyla çevirme halkaları vidaya örnek gösterilebilir. Bu çıkarım doğrudur. Geldik B seçeneği. Aynı miktardaki kumu daha az kuvvetle taşımak için değirmenin kolu uzatılmalıdır. Buradaki değirmen çıkrığa benziyor. E, çıkrıkta biz kuvvet kazancını arttırabilmek için kuvvet kolunun uzunluğunu arttırmamız gerekiyor. Dolayısıyla aynı miktardaki kumu daha az kuvvetle taşımak için değirmenin kolu uzatılmalıdır ifadesi de yine doğrudur. Ve C seçeneği, eğik düzleme örnek verilen araçlardan en çok kuvvet kazancı birinci kaydıraktadır. Şimdi arkadaşlar birinci kaydırak ve ikinci kaydırağı incelediğimizde yükseklikleri aynı. Ancak birinci kaydırağın boyu daha kısayken ikinci kaydırağın boyu daha uzun. Yani ikinci kaydırakta kuvvet kazancı daha fazla. Şimdi bakıyoruz, eğik düzleme örnek verilen araçlardan en çok kuvvet kazancı birinci kaydıraktadır diyor. Bu çıkarım yanlıştır. Bu durumda cevabımız C seçeneği olacaktır. D'ye de bakalım. Tahterevalli'de dengenin sağlanması için yukarıda kalan çocuk destek noktasından uzaklaşmalıdır diyor. Şimdi yukarıda kalan çocuk eğer destek noktasından uzaklaşırsa kuvvet kolunun uzunluğu artar. Dolayısıyla kuvvet kazancı da artar. Yani başlangıçta diğer taraftaki çocuğu kaldıramazken artık diğer taraftaki çocuğu yukarı doğru kaldırabilir. Yani sistemi dengeye getirebilir. O zaman bu çıkarım da yine doğrudur diyoruz. Evet arkadaşlar, Mart ayı fen bilimleri örnek sorularını çözdük. Gördüğünüz gibi basit makinelerin tamamını içeren sorularla karşılaştık ve bir basit makineyi bilmek yeterli değil. Bu basit makineyi biz günlük hayatta nerelerde kullanırız? Diğer basit makinelerle nasıl entegre ederiz? Bunlarla ilgili yorum sorularıyla karşılaştık. Dolayısıyla konuyu öğrendikten sonra mutlaka bu tarz sorular çözmemiz bizim yararımıza olacaktır. Hepinize başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın.